Gerçek ruhsal bilgeliğini ifade etmeye hazır mısın? Mesih Bilinci Çakrası, hakikatin en yüksek frekansta ifade edilmesini sağlayan ilahi bilgelikle bağlantılı bir enerji merkezidir. Eğer sezgilerini daha net algılamak, ruhsal yükselişini desteklemek ve evrensel bilgelikle hizalanmak istiyorsan bu meditasyon senin için. Mesih Bilinci Çakrası nedir? Mesih Bilinci Çakrası, diğer adıyla Yükseliş Çakrası, boğazın üst kısmında, ağız bölgesinde yer alır ve ilahi bilgeliği, ruhsal ifadeyi ve yüksek farkındalığı temsil eder. Rengi altın beyaz veya gümüşi ışık, elementi ise eterdir. Bu çakra, hakikatin saf haliyle dile gelmesini, yüksek bilinçten gelen bilgilerin aktarılmasını ve sezgisel iletişimi yönetir. Açık olduğunda sözlerin şifa verir, derin sezgisel anlayış geliştirir ve ruhsal liderlik enerjisini aktive eder. Ancak blokaj durumunda söylemek istediklerini tam ifade edememe, ruhsal bilgilerle bağlantıda kopukluk, içsel bilgiye güvenememe ve evrensel bilgelikten uzaklaşma gibi durumlar yaşanabilir. Bu çakrayı dengelemek için meditasyon yapmak, ilahi bilgelik niyetleriyle konuşmak, içsel sezgilere güvenmek ve yüksek frekansta dualar veya mantralar söylemek etkili bir yoldur. Şimdi hakikatin ışığını keşfetmek, ifade etmek ve ruhsal yükseliş yolunda ilerlemek için Mesih Bilinci Çakrası meditasyonuna başlıyoruz. Derin bir nefes alalım ve nefesimizi verirken gözlerimizi kapatalım. Teslimiyete geçip yüksek benliğimize bağlanıyoruz. Şu anda ruha, yüksek benliğimize teslim oluyoruz. Güven ve coşkuyla dolu olarak Yaradan'ın huzurunda bulunmak için kendinize izin verin. Ruha, yüksek benliğinize teslim olun. En iyi ve en yüksek hayrınıza olmak üzere görülmesi gerekene bakmak, dengelemek ve şifalandırmak için yardım diliyoruz. Derin bir nefes alın Omurganızın ön yüzünde akan bir ışık tüpü hayal edebilirsiniz. Varlığınızın özü burada bulunuyor. Enerjinizi kollarınızdan, bacaklarınızdan, herkesten, her şeyden, geçmişten ve gelecekten çekin. Ve taç çakranızdan kuyruk sokumuna kadar omurganın ön yüzünde akan ilahi hattınıza toplayın. Ruhunuzun ilahi hattını kuyruk sokumundan başlayarak her bir omurdan omurgaya sıkıca bağlayın. Tüm omurlarınızla bütünleşsin ve nazikçe sabitleyin. Bedeninizin ilahi hattı omurganın içinde yer alıyor. Omurganın içinde uzanan beden devasının ilahi hattını yeryüzüne uzatıp köklerini yeryüzüne salıp topraklayın. Üç tık yapalım lütfen. Her üç tık dediğimde iki kaşınızın ortasında üçüncü gözünüzün bulunduğu yere üç kez hafifçe dokunabilirsiniz. Var olan her şeyin yaratıcısı, öz kaynak, yüksek benliklerimiz, beden devamımızın yüksek benliği, takım arkadaşlarımız, yükselmiş üstadlar, üstadlar, baş melekler, melekler, koruyucu varlıklar, ışık ve sevgi dolu rehberler ve gelecekten yükselmiş üstad olan benliğimiz. Lütfen bu seans boyunca bizlerle birlikte olun, bizlere korunaklı, güvenli, destekleyici, kutsal bir alan yaratın. Var olan her şeyin yaratıcısı. Ve lütfen adınızı söyleyin.
Bunu dinleyen kişiyi sana emanet ediyorum. Ve onun yükselişine giden, yolunu engelleyen, Mesih bilinci çakrası ile ilgili engel veya dengeli çalışmamasına neden olan ilgili tüm problemlerin, bütün blokajların, kayıtların, programların kaynağına götürülmemizi talep ediyorum ki bunları yaratılmış oldukları yerde, zaman içerisinde geriye ve ileriye doğru tüm gerçekliklerde ve bütün zaman, boyut, mekan ve uzay sürekliliklerinde geçerli olmak üzere. Lütfen adınızı söyleyin. Bunu dinleyen kişinin ruhunun en yüksek iyiliği için ve tüm var olanın en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Bunun kolay, huzurlu ve uyumlu olmasını diliyorum. Bize destek olun ve yardım edin lütfen. Benimle birlikte tekrar et lütfen. Benim iradem değil, senin iradenle olsun. Benim iradem değil, senin iraden olsun. Benim iradem değil, senin iraden olsun. Bunun için teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Oldu, oldu, oldu. Üç tık yapalım yine. Öncelikle doğru yerine koyma ve yeniden hizalandırma yapacağız. Bazen büyük bir fiziksel şok durumunda veya duygusal şok durumunda çakralarda yanlış hizalanma veya dağılma olabiliyor. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Var olan her şeyin yaratıcısından, bunu dinleyen kişinin Mesih bilinci çakrasının doğru yerine konulmasını talep ediyorum ve öyle olsun. Bu olana kadar derin nefesler alıp verelim lütfen.
Üç tık yapalım. Var olan her şeyin yaratıcısından, bunu dinleyen kişinin Mesih bilinci çakrasının yeniden hizalandırılmasını talep ediyorum. Ve öyle olsun lütfen. Üç tık yapalım yine. Şimdi blokajları serbest bırakacağız. Bir çakra ne kadar çok blokaj içeriyorsa o çakranın doğru olarak dönmesi o kadar zorlaşıyor. Gözlerimizi kapatalım. Var olan her şeyin yaratıcısından, baş meleklerden, meleklerden, yükselmiş üstadlardan, üstadlardan, ışık ve sevgi dolu rehberlerden, bunu dinleyen kişinin Mesih bilinci çakrasından serbest bırakılması gereken her şeyi ona sunmalarını talep ediyorum. Ve öyle olsun lütfen. Blokajlar size bir şekil olarak görünebilir. Bu geometrik bir cisim, sayı, bir renk, herhangi bir obje olabilir. Bir duygu, bir his de olabilir. Hiçbir şey de olmak zorunda değil. Ama bu olana kadar bekleyelim ve derin nefesler alıp verelim lütfen.
Bilinçaltınızdan her şey geldi ve serbest bırakmaya hazırsak benimle birlikte tekrar edin lütfen. Sizi yarattığım için özür dilerim. Lütfen beni affedin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Sizi yarattığım için özür dilerim. Lütfen beni affedin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Sizi yarattığım için özür dilerim. Lütfen beni affedin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Sizi yarattığım için özür dilerim. Lütfen beni affedin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Sizi yarattığım için özür dilerim. Lütfen beni affedin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Sizi yarattığım için özür dilerim. Lütfen beni affedin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Sizi yarattığım için özür dilerim. Lütfen beni affedin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Var olan her şeyin yaratıcısından, bunu dinleyen kişiden serbest kalan tüm blokajların bedeninden ve alanından arındırılıp ışığa götürülmelerini talep ediyorum. Ve öyle olsun lütfen. Şimdi buna şahitlik edebilirsiniz.
Benimle birlikte tekrar et lütfen. Kanalı kapatıyorum. Tanrısal ışık ve tanrısal sevgi ile genişleyip büyüyorum. Üç tık yapalım yine. Şimdi varlıkları serbest bırakacağız. Bazen varlıklar bir çakranın içerisinde saklanıp orada yaşayabiliyorlar. Böyle bir durum varsa bunu arındıracağız. Gözlerimizi kapatalım. Var olan her şeyin yaratıcısından, baş meleklerden, meleklerden, yükselmiş üstadlardan, üstadlardan. Bunu dinleyen kişinin Mesih bilinci çakrasından serbest bırakacağı varlıklara eşlik etmelerini talep ediyorum. Ait oldukları yere ve öyle olsun. Bu olana kadar bekleyelim ve bu süreçte derin nefesler alıp vermeye devam edelim lütfen. Şimdi benimle birlikte tekrar edin lütfen. Kendimi serbest bırakıyorum ve onları serbest bırakıyorum. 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 Kendimi serbest bırakıyorum ve onları serbest bırakıyorum.
Kendimi serbest bırakıyorum ve onları serbest bırakıyorum. Kendimi serbest bırakıyorum ve onları serbest bırakıyorum. Kendimi serbest bırakıyorum ve onları serbest bırakıyorum. Kendimi serbest bırakıyorum ve onları serbest bırakıyorum. Derin bir nefes alıp verelim. Tekrar et lütfen. Kanalı kapatıyorum. Tanrısal ışık ve tanrısal sevgiyle genişleyip büyüyorum. Üç tık yapalım yine. Şimdi onarma ve mühürleme aşamasına geçtik. Bazen büyük bir duygusal şok bir çakrayı yırtabiliyor. Bu durumda da çakra normal faaliyetini gösteremez duruma geliyor. Gözlerimizi kapatalım. Var olan her şeyin yaratıcısından, bunu dinleyen kişinin Mesih bilinci çakrasının tanrısal lazer kullanılarak tamir edilmesini ve mühürlenmesini talep ediyorum. Ve öyle olsun lütfen. Bu olana kadar beklerken derin nefesler alıp verelim lütfen.
Üç tık yapalım. Şimdi temizleme, arındırma ve uyumlu hale getirme aşamasına geçtik. Bu çakramızı parlatacak son adım. Gözlerimizi kapatalım. Var olan her şeyin yaratıcısından, bunu dinleyen kişinin Mesih bilinci çakrasının açılmasını, temizlenmesini, arındırılmasını ve uyumlu hale getirilmesini talep ediyorum. Eril ve dişil yönleri de dengelensin ve öyle olsun lütfen. Bu olana kadar burada bekleyeceğiz. Derin nefesler alıp verelim ve izin verenler için enerji göndereceğim. Sadece içinizden izin veriyorum demeniz yeterli.
Üç tık yapalım lütfen. Mesih Bilinci Çakrası çalışmasının sonuna geldik. Şimdi kapanış duamızı da yapıp çalışmayı sonlandıracağız. Biliyoruz ki her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerinizi kapatın ve taç çakranızı açın. Ruh yıldızından gelip tepenizden içinize akan Rahman ve Rahim olan Allah'ın sevgisini hissedin. Onun içinize akmasına ve ilahi hattınızı, beden devanızın ilahi hattını ve tüm çakralarınızı doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine ve hizalamasına izin verin. Onun her hücrenizin içine akmasına ve onları kusursuz, tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerinizi de doldurmasına izin verin. Şimdi Tanrı'ya, baş meleklere, meleklere, yükselmiş üstadlara, üstadlara, ışık ve sevgi dolu rehberlere teşekkürlerinizi sunun. Yüksek benliğinize, bedeninize, onun yüksek benliğine, takımınıza, Dünya Anne'ye ve bu çalışma boyunca bizlerle birlikte olup bizlere yardımcı olan herkese ve her şeye teşekkürlerinizi sunun. Derin bir nefes alın ve teşekkürle kalbinizden nefesinizi verin.
Var olan her şeyin yaratıcısından, bunu dinleyen kişinin dünyadaki ve tüm realitelerdeki tüm algılama ve algılanma yollarının, tüm referans noktalarının ve ızgaralarının güncellenmesini talep ediyorum. Varlığının tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Ve onun gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyi için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. Üç kez tıklayın. Şifa olsun.